Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında bakımlarım mevcuttur. Oradan da takip edip izleyebilirsiniz. Beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Ve yine e, birebir özel bakımlarınız için de gerek karma, gerek katina, gerek kahve, gerek su e, aklınızdaki kişiyi sorgulayabilir. E, iş hayatını, aşk hayatındaki gelişmelerinizi birebir ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşıp e, bakımlarım bu arada canlıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize balık burcumla devam edeceğiz. Değişken ruhlu burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım, önce iş mi, aşk mı, kariyer mi? Ee, neye bakalım? Balıklarda öncelikle kariyerdir. Aslında hedefçidirler. Hadi bakalım şu an için beklentileri ne yönde? Ona bir bakalım. Kariyer konusunda yükseliş var mı balıklarda? Haydi bakalım evren bize en güzel cevabı ver. Şu an için kendinizi ve bu enerjinizi arındırmanın ve kurtarmanın zamanı geldi. Yani belli ki üzerinizde bu konuda, yani kariyer konusunda kötü bir enerji var, e, olumsuz bir enerji var. Bu enerjiden bir an önce kurtulmanızı tavsiye ediyor. Evet, sıkı çalışmanın karşılığını mutlaka alacaksın ve artık senin de kendi ödüllerini ve kendi gururunu e, yükselişe geçirmenin zamanı geldi. Sadece bir konuda e, şu an e, eğer bir hedefin varsa bu hedefe ulaşmaya tam yakınken kesinlikle kafandan hayır, olumsuz kelimesini kaldırmanı tavsiye ediyor. E, zamanını iyi yakalaman lazım sevgili balık. E, artık e, ödüllerini veya alacağın bir ödül olabilir, bir yükseliş olabilir, bir terfi olur. Bu terfi konusunda kesinlikle kendini olumsuz yöne çekmeyeceksin. Sadece nedir? Sezgilerine güveneceksin. Eğer olumsuz bir şey yaşarsan da buna karşı bir güçlü olman lazım. Çünkü hayatta bir anda her şey, bütün kararlar birilerinin elinden geçtiği için diyor, bu kararlar değişebilir. Ama sana ne diyor? Kesinlikle şu an e, enerjini yüksek şekilde toplaman lazım. Olumsuz düşünürsen olumsuzluğu çekersin. Olumsuz düşünmüyorsun, olumlu düşünüyorsun. Herhangi bir yere başvuru yaptıysan, bir alacağın varsa, bir yükselişin varsa, bir terfin varsa bu konuda kesinlikle kendini ve enerjini ve karşının enerjisini de yükseltmen için olumlu düşünmen gerekiyor sevgili balık.
Bir de alacak olan, gelecek olan, çıkacak olan bir nasip var mı? Hadi ona da bakalım. Evet, karşına maddi olarak alacağın bir fırsat çıkacak. Ama e, birisi tarafından bir kıskançlık yapılıp nasibin kaçabilir. O yüzden almadan kimseye bahsetme. E, şu an için e, kimseye söylemezsen, sır olarak saklarsan ya da mutluluğunu yansıtmazsan, bu maddi konuda da nazar değiyor biliyorsunuz. Kesinlikle alacağınız bir miktar e, çok yüksek olmasa da bir miktar bir tılsımınız var sizin. Ama diyor ki birinin kıskançlığıyla buna engel olabilir. E, bu yüzden de kesinlikle almadan söylemeyin. iki, dört, beş gün içerisinde kolaylıkla değil, tamam mı? Savaşarak aldığınız bir miktar aile içi olabilir, aile dışı olabilir. Tamam mı? E, her hangi konumda olursa olsun bir miktar, bir tılsım alacağınız bir fırsat, bir miktar para var. Ama bunu almadan kimsenin önünde ya da yanında açıklamayın, nazar değmesin. Şimdi de balıklarımın aşk hayatına bakalım. Aklındaki kişi şu an ne durumda? Sen ne durumdasın? Haydi bakalım. Evet, olduğundan başka biri duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Yani o eski partnerini, sevgilini unut sevgili balık. Bir dönüşüme uğrayacak, bir olgunlaşmaya uğrayacak. Bu da tabii ki senin güzel kalbinin sayesinde evrilmeye başlayacak. Yani öncesinde gerçekten de sorunlu bir insansa o sorunlarından ders alıp e, ve sana karşı, ilişkisine ve kendine karşı büyük bir dönüşüm içerisine girmeye karar vermiş. Bunun içinde bir bilgeden, e, olgun, kendinden daha olgun, e, daha bildiği bir e, ders alabileceği, bir e, manevi ders alabileceği hocasından veya bir e, danışmandan kendine, kendi adına olgunlaşmak için dersler, fikirler ve e, ders, çalışmalar alıyor olabilir bu konuda. Bir konuda çaresizliği var, umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yolu bulamama. Evet, sana karşı veya kendine karşı bir duruma çözüm bulamıyor. Bundan kaynaklı da bu dönüşüm yaşıyor olabilir. Kendini çaresizlik içerisinde hissediyor.
Akıl ve kalp arasında uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlarla geçinme. Pekala burada ne diyor? Ne dedi? Çaresizlik var dedi. Peki şöyle olabilir mi? Ailesiyle senin aranda kalmış, sıkışmış. Yani aklı ile kalp arasında kalan insan mutlaka birileri tarafından bir tercih yapılması gerektiği önüne sürülür. Ama bu konuda da tercihi e, bakalım aklıyla kalbi arasında ne olacak? Sanırım bu yüzden de bir e, çaresiz hissedebilir. Şu an için gizemli gözüküyor. E, evet, bilinmemesini istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler var. Pekala bu konu hakkında sana belki bilgi vermemiş olabilir. Ama e, burada gördüğüm kadarıyla eğer bir gizem içerisinde ve kendini aklıyla kalbi arasında sıkışmış hissediyorsa ailesi tarafından istenilmeyen bir taraf olabilirsin bu konuda da onun üzerine baskı yapmış olabilirler. Pekala hakikatla, gerçekle yüzleşmeleri bir e, işin aslı ve esareti, hakikatini er ya da geç ulaşma. Diyor ki bunun çözümünü mutlaka bulacağım. Eğer sana şu an e, bir şeyleri söylemiyorsa sen biraz zamana bırak. Çünkü o vakti geldiğinde mutlaka bu durumu sana söyleyecek. Pekala sen ona karşı ne hissediyorsun sevgili balık? Kıskançlık mı? Kaybetme korkusu taşıyorsun. Onun bencil olduğunu düşünüyorsun. Rekabet veya kurgu hissedilen bir ruh halindesin ve vazgeçmek üzeresin. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Evet, şu an onun ruh hali farklı, senin ruh halin farklı. Onun belki dediğim gibi ailesi tarafından baskı kuruluyor üstüne. Ama senin düşüncende e, kıskançlık ve vazgeçmek durumuna gelmişsin. Kendini yalnız hissediyorsun. Artık o e, değişen, evrilen karşıtın sana karşı seni yalnız hissettiriyor, güçsüz hissettiriyor belki. E, tek olmak, yani boşluk, kopukluk hissi, başkalarına karşı e, iletişimsizlik, bu kendi senin de içe dönüşün olmuş aslında bu ilişkiye istinaden kendini yalnız hissettiğine, e, ama kesinlikle şu arefede, yani şu on on iki günlük süreçte kararsızlık var, senin içinde de var. Karar vermekle zorlanıyorsun çünkü ikilemlerin var. Verdiğin kararlardan kolay cayma, dengesiz ve tutumsuz. Balık burcu aslında çok sever, çok tahammül eder ama eğer bir şeyin bittiğine, biteceğine inandıysa ondan önce o alanı terk eder, doğru mu? Evet, sizde biraz bu olmuş. Ama ona karşı da özlem ve hasret içerisindesin. Ee, bunun da yolu, çözümü nedir? Biraz sabretmek. Bence olayları bir de e, gözlemlemek ve ondan dinlemek. Pekala bu ilişkide bir ayrılık var mı? Bir kötü enerji, negatif var mı sevgili kolektifim? Hemen bakalım.
Evet, biraz duyarlı olmuş bu ilişki, tamam mı? Duyarlı. Ee, değişkenlik gösteriyor, şüphe var. Ne istediğini bilmeyen bir karakter var. Evet, aranızda kesinlikle bir baykuş var. Ee, bilge kişi tarafından direktif alabilir ya da aklıyla mantığı arasında kaldığında kal gelebilir. Ama ilişkinizin üzerinde e, şu an için mezar kartı çıkmış. Bu ilişki ileriye dönük. Eğer bu enerjiyle giderse, üzerinizdeki negatif enerji gitmezse e, sonuca ulaşmadan e, bu e, ilişkinin sonu gelebilir. Ama dediğim gibi kesinlikle bu ilişkinin üzerine birileri tarafından negatif gelmiş ki bu çığıra, bu ayrılığa gelene kadar. Pekala, bir de bakalım bu ilişki gerçekten son bulacak mı? Bu ilişki biter mi sevgili balık? Evet, toparlanmanız gerekiyor, dinlenmeniz gerekiyor. E, sabit bakış açısı kurmanız lazım. Kısa süreli bir ayrılık var diyor. Ama uzun vadede ayrılık yok. Yüzleşmeler, açıkça konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması. Evet, ilişkinle şöyle e, uzun vadede dedim ya, on on beş günlük bir süreçte bunları aşmanız lazım ve dinlenmeniz lazım. Bir yüzleşme, bir muhakeme mutlaka olacak. Ve se-, e, ilişkiniz bağımlılık kazanmış durumda. Öyle kolay kolay bitmez. Ama üzerinizdeki negatifler gitmediği sürece de e, bu ilişki sizde yara açabilir. Buna istinaden de birbirinize karşı e, zaman vermeniz, kesinlikle zaman vermeniz, üzerine gitmemeniz, sadece geriden e, dinlemeniz gerektiğini, senden sakladığı başka bir yüzü, hayatı var, sırlar saklanıyor, gizemli bir kişilik, sırlar açığa çıkabilir. Kesinlikle çıkacak yani. Benim dediğim gibi üzerinize eski birinci dış etkenlerden gelen bir negatif var. Eğer bu ilişki biterse emin ol. Ee, o da şöyle, o negatif enerjiyi üzerinizden arındırmanız lazım. Eğer istiyorsanız burada çözüm üretebiliriz sevgili balıklar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.